yüz yirmi ikinci kilometredeyim. Kütahya'yı geçtim, Uşak'a doğru gidiyorum. Saat beş.
yüz on yamaç paraşütü tutkunu beş yüz elli metre yükseklikteki Meryem Dağı'nda bir araya geldi. Gökyüzü renklendi, adrenalin dolu uçuşlar beğeni topladı. Saatler on biri gösterdiğinde yüz on bir paraşütçü gökyüzünde buluştu. Gösteri uçuşları yapıldı. Take Off Bilecik etkinliğinde Bilecik Valisi Şefik Aygöl de tandem uçuşu yaptı.
Take off Bilecik.
Şu anda Meryem Dağı'nda tandem uçuşu yaptık birlikte. Evet, heyecan olduğu gibi ama müthiş bir manzaradayız. Gerçekten bu spor çok zevkli bir spormuş.
Vali Aygöl organizasyonun önemine vurgu yaptı.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun. Ciddi bir katılım var. Biz bundan dolayı da katılan e, sporcularımıza, vatandaşlarımıza, destek veren kurumlarımıza şükranlarımızı arz ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Ekim ayı içerisinde arkadaşlarımızın uygun göreceği bir tarihte bir şampiyona yapmak istiyoruz. Hatta şöyle parkuru gördükten sonra, buradaki özellikle termik alanı gördükten sonra ikinci şöyle bir hedef, önümüzdeki sene de uluslararası bir e, turnuva yapalım diye biz bunlara hazırlık yapmaya başladık.
Etkinliğe katılanlardan biri de yamaç paraşütü sporuyla yakından ilgilenen Artvin Vali Yardımcısı Dilara Şenoğlu'ydu.
Bu spora öncelikle bir pilot eşliğinde uçuş yapılan, yani ticari uçuş dediğimiz tandem uçuşla e, deneyimledim. İlk deneyimlemem bu şekilde oldu. Daha sonrasında bu sporu kendim yapmaya karar verdim. Yani orada benim için zaten bir tutkuya dönüşeceğini hissettim.
Şenoğlu'nun bu spora yönelmesinde süper vali olarak bilinen merhum Vali Recep Yazıcıoğlu'nu örnek alması etkili oldu.
Rahmetli valimiz Sayın Recep Yazıcıoğlu da bir yamaç paraşütü pilotuydu. Onun da e, bu tarz sporlara ilgisi vardı ve kendisi de aktif olarak uçuyordu. Ee, onun yolunda bu şekilde işte ekstrem sporları yapabilmeye en azından hevesimin ve yeteneğimin olması beni mutlu ediyor.
Etkinliğe ilgi büyüktü. Katılımcıların ortak mesajı Meryem Dağı'nın yamaç paraşütü için çok uygun olması ve güzelliğiydi.
on altı senedir bu sporu yapıyorum. Ee, Meryem Dağı'ndan da e, ilk defa dün uçtum. Ee, yaklaşık e, dört buçuk saatlik bir uçuş sonucunda e, O L C olarak yüz otuz altı kilometre mesafe yaparak Kütahya Çavdarhisar'a indim.